Memduh Büyükkılıç'ın belediyecilik performansı kendi söylediği gibi değil. Bunu biliyorum. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'nin gündemine de düşmüştü. Memduh Bey bizim borcumuz yok, hatta paramız var demişti. Ama bunun böyle olmadığı çok yakın bir zamanda anlaşılmıştı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin borcu en fazla borç olarak artan belediyeler arasında Türkiye'de dördüncü belediye olmuştu. yüzde doksan beş bir borç artışı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam dört milyara yakın bir borcu var olduğu açıklanmıştı. Dolayısıyla Memduh Büyükkılıç her ne kadar bizim borcumuz yok, paramız var, işler gayet yolunda dese de bazı şeylerin yanlış gittiğinin bir habercisi bu. Melikgazi Belediyesi yeterince çalışmıyor. Çünkü biz bunu kıyasladığımız zaman daha iyi görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yapmış olduğu hizmetler, sosyal yardımlar ya da gerçekten vatandaşın kalbine yönelik, sosyal hayatına yönelik yapmış olduğu faaliyetleri biz baz aldığımızda Melikgazi Belediyesi'nin tam anlamıyla bir hizmet veremediğini söyleyebiliriz. Çünkü işte çöp toplamak ya da işte bir temizlik yapmak zaten belediyenin asli görevleri arasında. Yani biz bunları yapıyor diye bu işi çok yaptığı, çok iyi yaptığı anlamına gelmez. Biz belediyenin farkını, belediyeciliğin farkını sosyal yaşama dokunuşlarla, insanlara dokunuşlarla ve gerçekten insanların hayatında neleri değiştirebildiği ya da sosyal yaşamlarına neleri kattığıyla ölçebiliriz. O yüzden Melikgazi Belediyesi'nde çok anlamlı, çok iyi işler yaptığını söyleyemeyiz. Kayseri'de doğduk, Kayseri'de büyüdük. Kayseri'de yaşamakta mutluyuz. Ama şöyle, yani tabii ki eksik yönleri var, eleştirdiğimiz yönleri var. Zaman zaman bunları ön plana çıkartarak eleştiriler yapıyoruz. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in Kayseri'de vali olarak göreve başlamasından sonra Kayseri gerçekten doğasıyla, kültürüyle, tarihiyle insanlarda bir farkındalık oluşturdu. Dolayısıyla biz bir yönden Kayseri'de yaşamak, sadece Kayseri'de nefes alıp vermek, işte günlük işe gidip gelmekten ziyade Kayseri'nin gerçekten doğasıyla, kültürüyle, tarihiyle Kayseri'yi tanımak ve gerçekten onları bilmek, onları görmek ya da onların içerisinde faaliyetlere katılmak Kayseri'deki bu yaşanılabilirlik kriterlerini arttırıyor. Dolayısıyla biz son üç yıl içerisinde Vali Bey göreve geldikten sonra gerçekten bu farkındalığın arttığını görebiliriz, gözlemleyebiliriz. Bu konuda gayretin olduğunu biliyorum. Dediğim gibi kendi memleketim olan Tomarza'dan biliyorum. Vali Bey'in yapmış olduğu çalışmaları biliyorum. Yani son üç yıl, yanlış hatırlamıyorsam Vali Bey'in Kayseri'de olduğu yıl inanılmaz turizm anlamında işler yapıldı. Birçok etkinlik düzenlendi, hala düzenlenmeye devam ediyor. Memleketim olan Tomarza'da Bozkır'ın ortasında kano faaliyeti yapılıyor. İşte Yahyalı'da rafting faaliyeti yapılıyor. İşte Soğanlı'da Kapadokya'nın girişinde doğa yürüyüşleri yapılıyor, etkinlikler yapılıyor. İşte balon turizmi başladı biliyorsunuz. Bunların hepsi güzel, Kayseri'ye değer katacak girişimler. Daha güzellerinin de yapılacağını biliyorum. Bu anlamdaki gayretleri de biliyorum. Yani Kayserimiz güzel bir şehir, yaşanılabilir bir şehir. Turizmle desteklenirse ekonomik anlamda da kendisini geliştirecek bir şehir. Çünkü şunu net söyleyebilirim. Kayseri Türkiye'ye yapmış olduğu o katkıyı, o değeri karşılık olarak merkezi idareden göremeyen bir şehir. Yatırım olarak göremeyen bir şehir. Tabii ki burada yerel olarak valimiz çok gayret ediyor. Ama Kayseri istihdam olarak yapmış olduğu, sanayi üretimleri olarak yapmış olduğu katkıyı merkezi idareden karşılık olarak alamıyor. Yani bugün otoban olarak, hızlı tren olarak karşılığını alamayan bir şehir Kayseri, bunları da almış olsa çok ciddi anlamda bu turizmin, sanayinin, işte ekonominin gelişeceğini çok ciddi anlamda söyleyebiliriz. İnşallah bugünleri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında biz inşallah göstereceğiz. Siyaset tabii ki zor. Yani kendi mesleğinin dışında, ben avukatım, kendi mesleğin dışında siyaset çok fazla vaktimizi alıyor tabii ki. Yani siyasetle iç içeyiz ve şunu net ifade edebilirim. Günümüzde Türkiye'de yaşayan bir bireyin politize olmaması, siyasetle ilgilenememesi mümkün değil. Benim on üç yaşında bir oğlum var. O bile siyasetin içerisinde maalesef. Eve gittiğimizde onunla da siyasi konuşmalar yapabiliyoruz. Hani eve gidip kendi özel alanımızda dinlendiğimiz alanlarda bile siyaset konuşabiliyoruz. Tabii ki hayatımız siyasetten ibaret değil. Bir mesleğimiz var, bunu icra ediyoruz. Kendimize fiziki anlamda kafa yorgunluğunu giderecek faaliyetlerde bulunuyoruz. Ben işte sizin söylediğiniz gibi yüzmeyi çok seviyorum, yüzüyorum. Doğa yürüyüşleri yapıyorum, spor yapıyorum. Tabii ki bağlama çalıyorum. Şiir dinlemeyi, şiir okumayı çok seven birisiyim. Fırsat buldukça bunlara da vakit ayırıyoruz. Özellikle türkü dinlemeyi, türkü çalmayı çok severim, söylemeyi severim. Tabii ki hayatımız siyasetten ibaret değil. Fırsat buldukça konserleri, olursa tiyatroyu takip eden, ailecek bunları takip eden, giden birisiyiz. Dolayısıyla siyaset artık üç öğün yediğimiz yemek gibi hayatımızda ama bunların dışında kalan, çok erken kalkan birisi olarak, yani erken kalkıp spor yapmayı seven birisiyim. Günü daha dolu dolu geçiriyoruz. O yüzden siyasetimizin dışında da ilgilendiğimiz, sevdiğimiz alanlar var tabii ki. Vallahi Kayserilere şu mesajı verebilirim. Kayseriler çok değerli bizim için. Hemşerilerimiz çok değerli. Kayseriler yapmış oldukları katkının karşılığını alamıyorlar. Tercihlerinde gerçekten kendilerine katkı sunabilecek bir siyasal tercih yaparlarsa ekonomik feraha daha da ulaşacaklarını düşünüyorum. Biz de bu anlamda siyasetin içerisinde yer olan, özellikle genç siyasetçi olarak üzerimize düşen sorumluluğu gerçek anlamda yerine getireceğimize söz veriyoruz. Onlar doğru tercihler yaparsa bu doğru tercihlerin sonucunda refaha ulaşacaklardır diye düşünüyorum. İnşallah doğru tercihler yaparlar diye <laughs> sonlandırmak istiyorum.